danışma gibi ilkeleri öğreten ve bunları kullanabiliyorsak e, araç olarak kullanabileceğimiz bir eğitimi vermekte. E, Network yirmi bir eğitimini almak e, serbest, arzu edeni arzuya bağlı, ancak işimizi kurarken karanlıkta el yordamı ile bulmaya çalışmak biraz amatörce olurdu. E, ama biz profesyonelce bir iş yapıyoruz ve böyle olduğuna inanıyorsak e, hiçbir iş, hiçbir iş ve hiçbir meslek eğitim almadan yapılmaz. Doktorlar tıp eğitimi alıyor, öğretmenler e, eğitim alıyor, meslek eğitimi alıyorlar. E, mühendisler, mimarlar fakültelere gidiyor ve mezun olduktan sonra mesleklerini yaparken de bu işle ilgili araçları kullanıyorlar. Bu işte böyle. Biz soyut, soyut bir iş yapıyoruz. Network, Network yirmi bir ile iletişim içinde olmak kendimizi profesyonelce bir işin olduğu mesajına inandırmamızı ve böyle bakmamızı sağlar. Bu düşünceyi de sürekli tutmamızı sağlar. Ee, bu nasıl oluyor derseniz öncelikle toplantılara katılarak bilgi almak, deneyimli kişileri dinlemek, mayın tarlasından girmeden benimle bir yol çizebilmek. En küçük toplantılarımız iş planının anlatıldığı yeni nesil iş planları. Ee, şu anda bu toplantıları artık hep Zoom ortamından yapıyoruz. Daha önce salonlarda yapıyorduk. Ee, Salı akşamları iş planımızı, perşembe akşamı da ürünleri anlatan küçük toplantılarımız var. Bunun dışında bu akşamki gibi N B T toplantılarımız var ki bunlar bilgi aktarımını sağlayan toplantılar. Ee, aylık yapılan iş geliştirme seminerlerimiz var. Ee, bu seminerlerde de e, bu işi başarmış kişilerin hikayelerini dinliyoruz. Onları örnek almaya çalışıyoruz. Kendimizle özleştiriyoruz oradaki başarılı insanları. Bunlar Türkiye'den ve bazen de yurt dışından konuşmacılar olabiliyor, liderler. Ee, çok önemli örnekler bunlar bizim için. Bir de H S S dediğimiz dört ayda yapılan, dört ayda bir yapılan büyük seminerlerimiz var ki buraya yurt dışından gelen büyük liderler ve Türkiye'de lider konumunda olan arkadaşlarımızın eşliğinde başarıya ulaşmış kişilerle yapılan iki günlük bir seminer. Coşku, heyecan, bilgi ve başarıyı paylaşmak inanılmaz motivasyon. Ve büyük resmi görmek için de çok önemli. Biz e, geçen seneden bu yana pandemi nedeniyle bu toplantıları artık salonlarda yapamıyoruz. Bu H S S toplantısına da katılamadık ama e, bu sene çok güzel bir haber aldık. Haziran'ın yirmi altısı yirmi yedisi gibi yanlış hatırlamıyorsam bu toplantı artık böyle dijital ortamda gerçekleşecek. Ve biz de çok merak ve heyecanla bu toplantıyı bekliyoruz.
Bu toplantıyı da kaçırmamanızı tavsiye ederim. E, bu işin içinde bir de C D dinlemek. Network yirmi birli bir Amway serbest girişimcisi C D dinlemekten vazgeçmez. Bu toplantılardaki konuşmacıları dinleyerek beynimizin kontrolünü de elimize almamız gerekiyor. Yoksa günlük hayatımızda birçok olumsuz düşünce, karşılaştığımız olumsuzluklar, kişiler bizi değişik düşünceler içine sokarlar ve enerjimizi düşürürler. Ancak C D dinlemek pozitif düşünmemizi, işe ait amaçlarımızı belirleyerek yol almamızı sağlar. E, beynimizi de bunlarla doldurmak bizim bu işin içinde odaklı kalmamızı sağlar. Bunun için de C D dinlememiz gerekiyor. Önceleri C D'lerimiz şöyle dört veya beş C D olarak bize geliyordu. Ancak bugün çok daha kolay oldu. Artık cep telefonundan bile dinleyebileceğimiz dijital ortamlara ulaştı. Ee, biz H S S seminerlerinde de böyle biletler kullanıyorduk açıkçası. Ee, şimdi bunlara da gerek kalmadı. Artık onlar da dijital ortamda yapılıyor. Ee, S E P konusunda liderlerinizden bilgi almanızı tavsiye ederim. Çünkü onlar iki, dört, beş C D'lik değişik S E P'ler halindedir. Ee, bir diğer aracımız da S E P'ler içinde yer alan kitapçıklar. Bu kitaplarda e, okumak için bir şey söylememe gerek yok. Çünkü kitap okumak zaten çok güzel bir alışkanlık. E, bizim işimiz iletişim ve güven üzerine kurulu. Bu nedenle bu işte kendimizi tanımak, liderliğimizi geliştirmek, hoşgörü sahibi olmak, iletişim becerilerimizi geliştirmek ve takım çalışmalarını öğrenmemiz gerekiyor. Liderliğimizi tanıyalım kitabını mutlaka okumanızı öneririm. Kendi içinizde yolculuk yapmanızı sağlar. Basit ama bariz, e, pardon basit ama bariz, keskin kenar gibi kitaplar bizim bu işin, işin içinde e, bizi geliştiren, vizyon, finansal zekamız konusunda vizyon geliştirmemizi sağlayan kitaplar. Kısaca özetlemek gerekirse Network yirmi birin araçları bize büyük vizyonu görmemizi, bizi canlı ve odaklı tutmayı, hayallerimize sadık kalmayı ve bu işe devam etmemizi sağlar. Sürekli eğitim programımız bir ücreti, ücreti var, bir bedeli var. Bu eğitimi alıyorsak da bu işin gereklerini yerine getirmemiz gerekiyor. Yoksa büyük bir kayıp olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Söyleyeceklerim bu kadar. Buyurun Serdar Bey.
Ha, harika. E, ben e, çok teşekkür ediyorum Nalan Hanım'a da. E, bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar, her aşamayı adım adım geçtiğiniz takdirde de başarı e, kendisini e, çok kolay bir şekilde hayatımıza e, getiriyor ve de bunu gerçekleyebiliyoruz. Evet, e, son başarılarımızı da sizlerle paylaştıktan